Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Tombikaya'ya size göstereceğiz. İlk kitabımız. Bakın ne sevdiğimiz. Bu sevdiği Tombikayı. Tombikayı'nın arkadaşları da böyle hep güçleme yapmışlar. Üstten onu kullanmışlar ve böyle çevirmişler. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şu incelemeyi böyle yapmışlar. Sonra
Ama otur, seni görmüyorlar.
geliyorlar mılar?
Ha, şimdi görüyorlar. Evet, hastalanınca ne olmuş Tombik Ayı'ya?
Hastalanınca arkadaşları da hasta olmuş.
Ha, o arkadaşları ne yapmış Tombik Ayı'ya?
Eşimiz.
Ne içirmişler?
Tomika'ya çıkıncayı.
Ha, içini göstersene abilere ablalara.
Hayır, göstermeyeceğim.
Bak ama bak orada merak ediyorlar içerisinin ne olduğunu. Bir anlat bakalım içinde neler oluyormuş Tombik Ayı hastalanınca.
Bak böyle çevirdim çevirdim.
Hadi çevir bakalım. Hı.
Bak. Bak çevirdim bak.
<laughs> Evet.
Hasta olmuş. Burnundan nefes alamıyormuş böyle. Böyle.
Nefes alamıyormuş. Sonra ne olmuş?
Evet bak hapşuruyormuş.
Hapşırıyor muymuş?
Hapşu diye.
Ya. Sonra?
Sonra bak keyfim yok. Çünkü bugün çok hastayım demiş.
Sonra?
Sonra hapşurmuş. Nefes alamıyormuş burnundan. Böyle. Böyle. Bak.
Sonra ne?
Böyle.
Sonra ne olmuş?
Sonra gitmiş. Ağlamış. Ah ha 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 diye ağlamış. Sonra bak fare sayılmış böyle. O şöyle.
Hastalanınca insanlara sarılmak gerekiyor değil mi?
Evet.
Hasta olunca insanlar ilgi bekliyor değil mi?
Evet gibi bekliyor.
Evet. Sonra ne olmuş?
Sonra bak bu arkadaşlar. Bu ne olmuş? Bak çorba içmişler. Hastalanınca çorba içmişler.
Peki kitabı beğendin mi sen?
Peki bu kitaptan başka hangi kitapların var? Bu kitabı hangi kitaplarla birlikte okumak lazım?
Toskayı acıkıca.
Göster bakalım. En arkasında göster. Kitabın en arkasında da var. Evet. Bu kitabı bu kitapla mı kombinleyelim?
Evet.
Başka hangi kitapla kombinleyelim?
Bunu
Göster.
göstermeyeceğim.
Neden?
Çünkü sakladım.
<laughs> Sakladın mı çünkü?
Evet.
Sen kaç tane kitap okudun kızım?
3 tane.
Say bakalım kaç tane?
1, 2, 3, 4, 5. Hepsini.
Hepsini mi okudun? Peki en çok hangisini beğendin?
Bununla, bununla, buna.
Ya.
Bunu da sevdim.
Onu da mı sevdin? Peki Tombika'yı en son ne yapmış kızım? Onu da söyler misin?
Ay söylemem.
Söylemeyecek misin?
Evet.
Tamam.
Çünkü sürpriz.
<laughs> Çünkü sürpriz değil mi? <laughs> Kendileri okusun değil mi?
Evet. Sakladım. Sakladım kendimi.
Peki Esil, son olarak ne söylemek istersin? Bugün 23 Nisan ya.
Hayır. Hayır böyle değil böyle. 23 Nisan'da. Bugün 23 Nisan. Pek neşe dolu neşen.
De.
Görüşürüz abiler ablalar. Bay bay.
İnşallah.
Yemeğe yine buradayız. İnşallah. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Yukarı. Yukarı. Ben bak neredesin? Buradayım. Bir parmakta desin. Çok parmakta desin. Ha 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 ha. İki parmak yukarı. 100 bir yaş kadar oldu. Abone olun lütfen. Aşk kalır benimle.
Oldu mu?